Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Mayıs haftası Aslan Burçları ve yükselen aslanları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olan arkadaşlar, haftaya başlarken güneş tam tepe noktanızda. Satürn'le olumlu bir açısı var. E tabii ki sizi zorluyor. Nerede? Kariyer hayatında, iş hayatında, patronlar, üstler, aslar, buralarla alakalı konular ve gündemler <clears throat> getirebilirken Satürn'den de almış olduğunuz destek ile e, <clears throat> başlatmak istediğiniz ayın on dokuzunda yirmisinde bir e, sorumluluk, <clears throat> yeni bir yapılanma <clears throat> söz konusu olabilir. Destekleyici, yapılandırıcı bir etki var. Satürn'ün desteği kalıcılık, uzun vade getirir. İş başvurusu yapmak, işinizle ilgili sorumluluk almak, yeni bir projeye başlamak e, bu dönemde iyi olabilir. Otorite figürlerle sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Üstlerle, aslarla konuşmak için uygun bir dönem. Uzun vadeli projeler, yeni bir temel atmak için destekleyici bir dönem. Kendi potansiyelini daha net görebileceğin bir dönem. Ama mantık ön planda, unutmayın. Hani duygusal zaten davranamıyorsunuz. Özellikle ilişkilerde de denge sağlayacak bir günü işaret ediyor bizlere. E, bu işte otorite figürler ebeveyniniz olabilir, öğretmeniniz olabilir, patronunuz olabilir. E, plan yaptığınız konuşmalar, görüşmeler, sunumlar, toplantılar varsa bu dönemi değerlendirebilirsiniz. yirmi bir Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. E, yirmi bir Haziran'a kadar da Güneş İkizler Burcu'nda kalacak. Burası da sizin on birinci eviniz. Daha rahat bir pozisyona geçiyor Güneş. on birinci ev konularını aydınlatıyor. Arkadaşlar, kuzenler, yakın çevre, komşular, eğitim, öğretim, merak, öğrenme, iletişim, hareketlilik ve sosyallik anlamına geliyor. Daha aktif olacağınız bir zaman dilimini gösteriyor yirmi bir Mayıs itibariyle. Zihniniz daha aktif. Konuşmalar, yazışmalar, fikir alışverişleri hız kazanıyor. E, tabii sosyal bağlar güçleniyor. Kardeşler, kuzenler, arkadaşlarla ilişkiler daha çok ön planda olacak. Daha eğlenceli, daha esnek, daha akışta bir e, süreci işaret edecek yirmi bir Haziran'a kadar bize. E, kısa yolculuklar, seminerler, atölyeler, kitaplar, e, bunlarla alakalı böyle daha çekici bir hale gelebilir. Hani istekleriniz, arzularınız. Yeni bir kursa başlamak isteyebilirsiniz. Bir kitap yazmak, bir blog açmak veya sosyal medya ile ilgili aktiviteleriniz varsa reklam, satış, pazarlama, ticaret gibi konuları daha aktif bir şekilde ön plana getirebilir. Ve tabii ki yirmi iki Mayıs günü Jüpiter İkizler Burcu'nda yine on birinci evinde, evinizde Kuzey ve Güney Ay düğümü ile e, açı oluşturuyor. Kare ve gerilimli, çözülmesi gereken çatışmaları ön plana getiriyor. Arkadaşlar, geçmiş arkadaşlar, uzak arkadaşlar, işte kardeşler, e, efendime söyleyeyim belki de e, sahip olduğunuz değerlerle ilgili geçmişi geride bırakmak anlamına geliyor. Güney ay düğümü, kuzey ay düğümü gitmemiz gereken nokta. Biraz daha bencil olmayı, biraz daha benci davranmaya gitmeniz gerekebilir. E, tabii ki kuzey ay düğümü balık burcunda daha akışta, daha akışkan e, bir burç, e, balık burcu ama güney ay düğümü Başak'tan geldiği için hani takıntılar varsa, uzun zamandır bırakmanız gereken duygular, düşünceler varsa geçmişteki alışkanlıkları, işte kadersel tekrarlar, bırakılması gereken temalar ön plana çıkarıyor. E, seni geride bırakan eski kalıpları, seni geriye çeken eski kalıpları yıkmak, bitirmek, sonlandırmak, e, yeni bir alana gitmek, e, risk almak söz konusu olabilir sevgili aslan burçları. Geçmişle hesaplaşmak yerine aslında daha bilinçli, geleceğe dair büyüme planları yapabilirsiniz. Para, finans konularında atılımlar söz konusu olabilir. E, belki bir hani e, yatırım olabilir, ev almak, araç almak, işte kredi çekmek, iş başlatmakla alakalı gündemler söz konusu olabilir. Yine aynı gün yirmi iki Mayıs'ta Güneş ve Neptün arasında güzel bir açı var. Neptün Koç burcunda olumlu etki alıyorsunuz. Güneş de buraya destek verecek İkizler burcundan e, ilham verici bir enerji anlatıyor. E, özellikle e, fırsat enerjisi olabilir. E, belki hani böyle e, hayallerinizi başlatabileceğiniz bir enerji ya da hayallerinizi gerçeğe döndürebileceğiniz bir enerjiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü burada sınırların çözülmesi, sorunların ortadan kalkması ya da sorunları çözmek de olabilir. Ee, söz konusu olan şey hani böyle biraz uçuk gibi geliyor biliyorum ama Neptün hayaller, sezgiler ve yaratıcılıkla ilgilidir. Burası artık sizin yaratıcılığınıza kalmış ki Aslan Burcu çok yaratıcı bir burçtur. Ee, özellikle farkındalığınız yüksek olursa böyle zamanlarda çok güzel fırsatları kendinize çekebilirsiniz diyebilirim. Ee, aşk konusunda da yumuşak bir enerji, romantik bir enerji söz konusu olabilir. Duygusal bağ kurmak kolaylaşır. Yaratıcılığa dayalı işler için ideal bir zamandır. Ruhsal anlamda destek alırsınız, içsel anlamda şifalanırsınız. Birlikte üretmek, ilham almak, başkalarına ilham vermek için çok güzel bir atmosferdir. yirmi dört Mayıs'ta Güneş ve Plüto arasında güzel bir üçgen oluşuyor. Güneş İkizler Burcu'nda, Plüto Kova Burcu'nda güçlü, dönüştürücü bir enerjiyi ifade ediyor. Kendinizi ön plana çıkarmak, kimlik, irade, canlılık söz konusu olabilir. Özellikle güç, kontrol, derinlik gerektiren konularda daha uyumlu, daha kolay akan bir enerji ile karşı karşıyasınız. Kendi kişisel anlamda gücünüzü ortaya koymayı da destekler. Kişisel anlamda değişim, dönüşüm zamanı olduğunu gösterebilir. Daha karizmatik, daha etkileyici bir duruş sergileyebilirsiniz.
Özellikle böyle zamanlarda üstlerle, yöneticilerle temas kurmak, destek almak için uygun bir zaman, değerlendirin derim. yirmi dört Mayıs'ta Merkür'ün Kuzey ve Güney Ay düğümüyle yumuşak bir geçişi var. Güzel, olumlu bir açısı var. Özellikle daha zihinsel netlik kazanabileceğiniz, önemli, önemli konuşmalar, önemli sunumlar yapabileceğiniz bir gün diyebilirim yirmi dört Mayıs. Venüs ve Mars yine güzel, olumlu bir açı yapıyor. Uyumlu, pozitif bir enerjiyi temsil ediyor. Aşk, yaratıcılık, tutku konularında çok güçlü etkiler verebilir. Çekicilik verir, karizma verir, yaratıcılık verir. Özellikle sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız sanatsal yaratımlar, estetikle ilişkili konular, sanatsal projeler, yaratıcılığın artması. Bu dönemde kendini ifade etmek konusunda da oldukça verimli olabilirsin sevgili Aslan Burcu. Enerji, hareket sende çünkü hem Venüs'ten hem Mars'tan çok güzel bir açı alıyorsunuz. Hem duygusal hem fiziksel anlamda kendinizi daha enerjik hissedeceğiniz bir zaman dilimi. İnsanlarla daha kolay bağ kurabilir, kendini ifade etmekte de zorlanmazsın anlamına geliyor sevgili Aslan. Bugünleri değerlendir. yirmi beş Mayıs'ta Merkür Satürn arasında güzel, önemli bir açı var yine. İletişim, düşünsel süreçler, yapıcılık, pratiklik hepsi bir arada yirmi beş Mayıs'ta. Disiplini düşünmeyi, mantıklı olmayı, yapıcı kararlar almayı destekliyor. Zihinsel olarak organize olmak, detaylara odaklanmak, sağlam temeller atmak için uygun bir zaman, mükemmel bir zaman diyebilirim. Eğitim, öğrenme, iletişim, pratiklik konusunda özellikle sorumluluk taşınması gereken, iletişimde daha ciddi, daha sorumluluğun artması gereken konular varsa mantıklı bir yaklaşım sergileyerek, planlarını net bir şekilde ifade ederek başkalarına ciddi bir şekilde yaklaşabilirsin. Hani ciddiyet içeren konuları Satürn açısında kullanın, değerlendirin. Kariyerinize, hedeflerinize odaklanabilirsiniz. İleriye dönük planlar yapabilirsiniz anlamına geliyor. Bunlar hep destekleniyor. Yine yirmi beş Mayıs'ta Merkür-Uranüs arasında bir kavuşum var. Yenilikçi düşünceler, ani kararlar, sıra dışı haberler, heyecan verici bir enerji var. Bu kavuşum özellikle zihinsel açıdan büyük bir uyanışı tetikleyebilir. Hayatına yepyeni bir bakış açısı gelebilir. Bu ani fikirler daha böyle özgünlük içeren, yenilik içeren ani değişimleri simgeliyor. Merkür iletişim, düşünce, özellikle bu kavuşum zihninde devrim niteliğinde fikirleri ortaya koyabileceğin bir aydınlanma, çözülmemiş bir sorunun beklenmedik bir biçimde çözülmesini anlatıyor bizlere. Dolayısıyla Uranüs yine inovasyon, dijital dünya, teknolojik alanları anlatıyor bizlere. onuncu evinizde işinizle ilgili ani beklenmedik sürpriz gelişmelere de açık olun veya kendiniz yeni sürpriz, ilginç yöntemler kullanarak başkalarını etkileyebileceğiniz buluşlar veya e, eğitim e, veya e, kendinizi ortaya koyma, işinizi, ürettiğinizi ortaya koyma zamanı olarak da değerlendirebilirsiniz sevgili Aslan Burçları. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.